Kabul edin etmeyin. Kolay şeyler yaşamadı o da. Sen kendini düşün. Onun yaşında sen de öyleydin büyük ihtimal. Gerçi sen hala öylesin de. Neyse. Yani çok benziyorsunuz birbirinize. Ben sana bir şey diyeyim mi? Şu olaylar bir rahatlasın. Bence siz çok iyi anlaşacağınız. Çiğdem. Tuvalette misin? Çiğdem. Çiğdem.
Mete, parayı buldum. Ela'nın ameliyatı tamam. Bana bak, beni barındırmazlar, paraya da çökerler burada. Tamam mı? Benim derhal yurt dışına falan bir yere kaçmam lazım. Hemen hemen. Sen var birileri diyordun. Tamam, parayı hemen sana vereceğim. Sen hastane işini halledeceksin, ben de uzayacağım, tamam mı?